Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda kadınlar neden mutsuz olurlar hususunu arz etmek istiyorum. Hayattan korkan, özgüveni eksik kadınlar eşlerinin her dediğine evet der. Duygularını hep bastırırlar. Kendi kişilik sınırlarını yok sayarlar. Sabırlı olmayı, içine kapanık olmak olarak algılarlar ve ruh sağlıkları bozulur. Erkek hep almaya alıştığı için bencilleşir. Eşinin duygularını önemsememeye başlar. Eşler ne kadar çabalasalar da aynı dili konuşmaları mümkün değil. Pek çok erkek kadının beklentisini karşılamaz. Erkeğe bağlanarak kişilik kazanma, karşı cinsi bir ilk yardım çantası gibi görme, ilişkide üstünlük kurma çabaları kadınları mutsuz ediyor. Kadın kendi kişiliğini tanıyarak ortaya koymalıdır. Kadınlar erkeklerden şikayet etmeyi çok severler. Bir araya geldiklerinde en çok erkekler hakkında konuşmaktan zevk alırlar. Erkeğin davranışını değiştirmek için hep yakınır, sızlanırlar. Sızlanmak yerine plan yapıp adımlar atsalar daha mutlu olurlar. Kadınlar her problemini eşine götürürler. Halbuki ilişkilerinin eşit ve güvenli bir seviyede gitmesi için kendisinin çözmesi, her sorunu eşine götürmemesi gerekir. Kadın kendisi gibi davranarak sosyal ve eğitici bir rol üstlenerek hem kendini daha iyi hisseder hem de evliliğin geleceği iyi olur. Bunun için kolaycılık olan bağlanma yerine kendini geliştirme çabası içinde olmalıdır. Romantik duyguyu tercih etmelidirler. Romantik duygular üreticidir. Kadının en büyük silahlarından olan romantik duyguyu doğru ve yerinde kullanmadığında erkeğin gözünde değersizleşir. Evleneceği kişiye ve evli olduğu kişiye güvenmeyen kadınlar da vardır. Bu da daha önce birlikte olduğu ve tanıdığı erkeklerin davranışından kaynaklanmaktadır. Herkesin çok başarılı olduğu bir aileden gelen kadın, eşin eksiklerine odaklanır. Başarısızlıkları vurgular, eşin evi sığınak gibi görmesini engeller. Dürüst, çalışkan, şefkatli yönlerini göz ardı eder. Parasının azlığından yakınır. Birçok evlilik bu yüzden yıkılır. Erkekte güvensizlik ve yetersizlik, suçluluk duyguları oluşturan, tatmin edilemeyen kadın geçimsiz olarak bilinir. Çoğu zaman kadınlar kendi hayatlarını kötü duruma kendileri getirir. Kadın bilgi paylaşmak için konuşur, erkek bilgi aktarmak için konuşur.